Merhaba, hoş geldin abi. Hoş bulduk canım. Nasılsın abi?
Bırak! İstemiyorum, bırak!
Ya bırak arkadaşımı.
Bırak! Bırak!
Ay!
Öldüreceğim lan sizi.
Ay geliyor! O burada.
Kim burada?
Ya geçen gece barda kavga ettiğimiz bizi kovalayan adam.
Ne? Nerede?
Oğlum bu bardaki çocuk lan.
Allah kahretsin, gördü bizi. Geliyorlar. Ya ne yapacağız?
Tabii ki kaçacağız. Bir vukuatım daha olursa babam beni kesin öldürür. Yürü yürü yürü. Kahretsin be.
Polisi mi arıyorsun?
Hayır, yarın yine manşetlerde olmaya hiç niyetim yok.
Ya asıl aramazsan manşetlerde olacağız. Adamı görmedi mi? Bizi öldürecek gibi bakıyordu. Ne kadar öfkeliydi.
Açsana Volkan ya. Barış da açmıyor.
Ama ben sana polisi arayalım dedim. Vakit kaybediyor. Şimdi arkamızda belirirler.
Arayamam, anında babamın kulağına gider.
Ben ararım o zaman.
Yok artık. Aferin. Ya inanamıyorum sana ya.
Ya isteyerek olmadı. Ne oldu? Neden durduk?
Kahretsin ya.
Ya ne oldu?
Benzinimiz bitti.
Ne? Ya Ne yapacağız? Mahsur mu kaldık burada?
Evet, kaldık. Ya sen ne uğursuzsun?
Ya niye ben uğursuz oluyormuşum? Asıl uğursuz olan sensin.
Telefonum sayende suya düşmeseydi şu an yardım çağırabilirdik. Bence fazla konuşma.
Tamam ya, tamam.
Burada bekleyemeyiz.
Ne yapacağız peki?
Şu tekneye kadar yüzeceğiz.
Ne? Denize mi gireceğiz? Hayatta olmaz.
Ya bak tamam, tamam sakin ol. Sen sadece panik yapıp beni batırma, tamam mı? Ben seni tutacağım.
Ya batarsam?
Aslı saçmalıyorsun.
Tamam. Ama beni hiç bırakma, tamam mı?
Yalvarıyor musun sen bana?
Şu durumdan faydalanacak kadar kötü olamazsın.
Aslında olabilirim ama bu adrenalini ben bile kaldıramam. Hadi gel. Kimse yok herhalde. Hay ben böyle şansın. Telsizin kablosu kopuk.
Hiç şaşırmadım. Ne yapacağız şimdi?
Bence burada bekleyelim. Bu durumda seninle karaya kadar yüzmek pek iyi bir fikir olmaz.
Ya şu durumda bile dalga geçiyorsun ya, inanamıyorum yani.
Ya ne alakası var ya? Yüzme bilmediğin için dedim.
Ya tamam bırak, uzatmayalım.
Ben bir içeri bakayım. İşimize yarayacak bir şeyler bulurum belki.
İnanamıyorum ya. Şu an Volkan'ın sevgilisi olmak yerine şu gıcıkla aynı teknede mahsur kaldığıma inanamıyorum.
Aslı!
Efendim.
Buraya gelir misin?
Geliyorum. Ne var?
Gel. İstersen kıyafetlerini değiştir.
Olur.
Ya ne yaptığını zannediyorsun sen ya?
Ne yapıyormuş gibi görünüyorum? Bu ıslak kıyafetlerle duracak değilim herhalde. Bana sorarsan sen de soyunsan iyi olur. Hasta olacaksın.
Ne? Ya sapık mısın sen ya? Amacın ne? Bak yemin ediyorum kılıma dokunursan mahvederim seni.
Ya sen harbi hastasın. Birincisi sen benim tipim değilsin. Değil denizde mahsur kalmak, ıssız bir ada düşsek bile sana dönüp bakmam. İkincisi sen de nasıl bir izlenim bıraktın bilmiyorum ama ben sapık falan değilim. Pardon, hemen gidiyorum.
Ya senin burada ne işin var?
Tamam, bağırma hemen. İçecek bir şeyler alacaktım. Sen de ister misin?
İstemez.
Tamam, sinir yapma. Gidiyorum. Ah, kafam.
Allah'ın sopası yok işte.
Bana Allah'ın en büyük cezası sensin canım.
Çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Ay ablam benim, ah canım, ay nasıl da özlemişim. İyisin inşallah.
Ne oldu?
Ay tesadüfün de böylesi. Ne haber ablam? Canım benim, canım.
Yanlışınız var.
Geçen gece cüzdanımı çalan kadın.
Emin misin?
Seni gidi hırsız seni.
Ne hırsızı be? Sen de kimsin böyle?
Sen utanmıyor musun insanların cüzdanlarını çalmaya?
Ya siz ne haklı bana hırsız dersiniz?
Senin yüzünden 5 kuruşsuz kaldım. Cüzdanım var. Nerede cüzdanın?
Cüzdan falan yok bende. Sen de kimsin böyle?
Bir de inkar ediyor. Az önce kendi gözlerimle gördüm bu elin cüzdanını çaldığını.
Ben cüzdan falan çalmadım.
Evet, cüzdanım yok.
Aa, cüzdanı yok. Aa!
Evet o.
Gel buraya. Gel.
Kadın. Bırakın beni.
Bir sus be, bir sus. Aa, amirim, bu kadın yan kesici, hırsız kadın bu. Daha önce kız arkadaşımın cüzdanını çalmış.
Az önce de benim cüzdanımı çalmış. Bayan olmasa fark edemezdim.
İftira.
Yine mi sen ya?
Vallahi iftira.
Yürü hadi, derdini karakolda anlatırsın.
Yaktın beni be.
Siz de bizimle beraber karakola gelip şikayet dilekçenizi verirsiniz.
Tabii ki.
Amirim lütfen beni götürmeyin benim.
Gidelim mi Gonca?
İstemiyorum lütfen.
Burada birlikte yatarız işte.
Birlikte mi? Daha neler?
O zaman sen dışarıda yatarsın, ben de burada.
Niye ben dışarıda uyuyormuşum?
Burada benimle yatmak istemeyen sensin. Daha az önce her şey benim suçum demedin mi?
Sen de bu sorumluluğu paylaşalım demedin mi?
Tamam işte. O zaman ben boylamasına yatayım, sen de enlemesine.
Hem beraber yatacağız hem de o şekilde yatacağız. Hayatta olmaz.
Peki, sen bilirsin. Bayağı rahatmış. Tamam tamam. Hadi geç.
Teşekkürler. Çok naziksin.
Benim bura afet yeri. Yangında var depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Ah başıma gelen benim. Aşk oyun ben oyuncak, söyle emrine amadeyim.
Şu düştüğüm hale bak ya.
Kimmiş beni susturacak? Duysun bedalar taşlar, çok seviyorum demiş miydim? Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam.
Oh be.
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz.
Ne oluyor be?
Και εσύ άκουσες τη φωνή;
Ναι, ναι, καπιτάνιε, για να πάω να δω εγώ.
Περίμενε λίγο.
Σηκώστε τα χέρια σας ψηλά. Εσείς ποιοι είστε και τι δουλειά έχετε εδώ;
Yok, yanlış anladınız. Biz dostuz. Friends, friends. Can you speak English? Yok, İngilizce anlamıyorlar. Saf saf bakıyorlar yüzüme.
Bizim botumuzun benzini bitti. Sonra denizde sürüklendik. Sürüklendik böyle. Buraya sığındık. Yani biz dostuz, iyi insanlarız biz.
Adamlar Türkçe bilmiyor. Ne anlatıyorsun?
Ya ama onlar benim mimiklerimden anlarlar ki. Ya olmuyor ama böyle, sen çok karışıyorsun bana.
Tamam, karışmıyorum. Ne halin varsa gör.
Σηκώστε τα χέρια σας ψηλά. Πάνω.
Kalk diyor galiba, kalk.
Σήκω. Πάνω, πάνω. Πάτε σήκω. Περπατήστε.
Hepsi senin yüzünden. Tekneye binmek senin fikrindi. Ben sana binmeyelim dedim.
Ya ne yapsaydık? Gecenin bir vakti denizde mi sürüklenseydik? Karşı adadan çıkardık artık.
Şu durumumuzdan daha iyi olur.
Demek benimle ıssız bir adada baş başa kalmayı tercih ederdin.
Hayır tabii ki. Düşünmek bile istemiyorum. Şu anki duruma şükrediyorum.
Bence de. Daha dün geceden beri beraberiz. Bana bir yıl gibi geldi. Zaten bütün gece horlamandan uyuyamadım.
Kim? Ben mi horluyorum? Ben hayatta horlamam. Bence bu senin horlamana daha çok benziyor.
Tabii tabii. Neyse. Seni daha fazla utandırmamak için bu konuyu kapatıyorum. Şu an daha önemli bir işimiz var. Şu iplerden hemen kurtulmamız lazım.
Nasıl kurtulacağız ki? Ya nereye gittiğimiz de belli değil.
Çok konuşma da şu ipi çözmeme yardım et.
Ya olmuyor işte.
Of Aslı, ne beceriksizsin sen ya.
Ay sen sanki çok beceriklisin. Yapabiliyorsan kendin yap.
Yok, bu böyle olmayacak.
Yanında kesici bir şey var mı?
Cebimde ufak bir çakı olacaktı.
Ha süper işte.
Ya kızım manyak mısın sen? Ne işi var kesici aletin üzerimde?
Ne bileyim ben ya. Ayrıca doğru konuş benimle. Ne öyle manyak falan.
Tamam tamam, cırlama hemen.
Bak zaten çok gerginim, bir de sen üstüme gelme. Başımıza ne geleceği de belli değil.
Ya korkulacak bir şey yok. Muhtemelen polise ya da sahil güvenliğe teslim ederler bizi.
Şu rahatlığına inanamıyorum.
Ya ne yapmamı bekliyorsun? En azından polise her şeyi açıklayıp bu durumdan kurtuluruz.
Aslında söylediğin mantıklı.
Ben zaten mantıklıyım da senin beni anlaman biraz zaman alıyor.
Burak.
Yanaşıyoruz.
Neredeyiz ki acaba?
Datça'dayız sanırım. İyi bari, fazla uzaklaşmamışız.
Γιώργο! Γιώργο! Πάνε και φέρε το Ιουσούφ, να δούμε τι θέλουνε.
Εντάξει καπιτάνιε.
Kim şimdi?
Ne konuşuyor bunlar ya?
Allah'ım sen bize yardım et. Çok korkuyorum.
Sakin ol. Ben yanındayım. Sana kimse bir şey yapamaz.
Hello.
Neden teknedesiniz?
Oh be! Sonunda derdimizi anlatacak birini bulduk.
Siz bana söyleyin, ben onlara çevireyim.
Şimdi biz kız arkadaşımla botla gezerken benzinimiz bitti. Sonra da sürüklendik. Tekneyi görünce de buraya çıktık. Ya gerçekten kötü bir niyetimiz yoktu.
Evet biz bir şey yapmadık. Ne olur kaptandan da özür dilerim. Bırakın bizi ne olursunuz.
Serbestsiniz. Konuştum, biraz zor oldu ama ikna ettim.
Çok şükür.
Sağ olasın.
Zaten biz kötü bir şey yapmadığımızı söylemiştik. Boşu boşuna bağladınız bizi.
Ya şu teknede birkaç gün daha kalsak sen bu adamlara kesin Türkçe öğretirsin. Ne çene varmış sende ya? Bir susmadın. Giderek adamları sinirlendireceksin şimdi.
Tamam ya tamam.
Sizi buradan aldıracak kimseniz var mı?
Var. Şu tekneden bir inelim de.
Tamamdır o zaman.
Tekrar sağ olasın.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Her zaman bu kadar şanslı olamayabilirsiniz.
Haklısın.
Ya ben senin kız arkadaşın mıyım? Bir de adamlara yalan söylüyorsun.
Ne deseydim? Senin birinin kafasında şişe kırdığını, sonra da adamdan kaçarken hırsız gibi tekneye bindiğimizi mi?
Uf, tamam ya tamam. Ay Allah'tan birinin kafasına şişe kırdık yani. Sen de sürekli bunu söylüyorsun.
Pardon ya, bu senin günlük ritüellerinden biri sanırım. O kadar normal bir şeymiş gibi söylüyorsun ki.
Neyse tamam. Ne yapacağız şimdi?
Önce bir banka bulup para çekelim. Sonra da Volkan'ı arayalım. Bu geceden kalma kıyafetleri de çıkarıp günlük bir şeyler alalım üstümüze.
Tamam. Nasıl oldun?
Bana annemi hatırlattın.
Gıcıksın işte. Sen önce giydiğin tişörtün rengine bak. İlla dikkat çekeceksin.
Benim dikkat çekmek için bu tarz şeylere ihtiyacım yok canım.
Ay kıskanç.
Üf, sanki ne giydiğini gördüm ya. Hep çemkir. Tekneyi beklerken denize gireriz. Sen anca 75 ya da 80B falansındır. Olur bu sana.
Ya doğru konuş. Ayıp oluyor ama.
Ne var ya? Ne dedim ki? Uf, kara kuru bir şeysin ama elinde sertmiş ha.
Ona göre.
Hadi ver, onu da alalım. Borcumuz ne kadar?
250.
Kurt gibi açım.
Ben de çok açım.
Güzel bir yemeğe hak ettik.
Evet. Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.